Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fenrir. Bugün Outlast Trials oynuyoruz. Hmm, nerede o? Bir dakika. Heh. Moorcroft testlerden gir. Hadi bakalım. Başlayalım. Mert.
Ulan bir dakika.
Tamam. Açılsın bakalım da. Gel. Geldim. Oyunun sesini niye kuracağım?
Bir şey değil mi? Bu oyun beni niye bu kadar çekti ya? Normalde öyle ağam şu an bir şey vermiyorum.
<laughs> Ben hep öyleyim olmasın.
Hı?
Ben hep öyleyim olmasın.
<laughs> Yerlerde çürüdü.
Ha?
Olabilir ya. Ama abi bir dahakine kapıyı kapatma. Gözünü seveyim senin yüzünden hakka yedim.
<laughs> Ee, nerede? Oyuncu davet et, ettim.
Ettin de bir dakika. İnsan bir kuralları da kişiler lan ayağa kan götürüyor.
Think of yourself as a spider, building a trap to
<laughs>
Kendini geleceğe kapana kaçırmak için tuzak kuran bir örümcek gibi düşün.
ensnare the future. You'll be adrift in history, waiting for some poor fly to shake your web.
Bakalım ya yine mi kadın? Ohoy! Ay!
İyi fantazi yapıyor şu an.
Mert bir şey yedirecekler zannettim.
Heh. Ha, onu sen de gördün.
<laughs> Aa Mert pili kaçırdın ya. Hayret. Burada ne diyor? İlk başta bir şey demiyor. <laughs> Mert. Ha, poster var. Mert bak posteri görmüyorsun ama.
Nerede vardı lan poster?
Ha?
Nerede vardı?
Şurada. Bak tam şurada. Duvarın şeyinde. Aradaydı.
Nerede?
La.
Ayı.
Ha.
Yavaş gir.
Selamünaleyküm çocuklar. Ne öğreniyorsunuz?
Ne yiyorsunuz leket doğru oldu. Bakayım. Yemekler yok. Vah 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 vah.
Vah. Kan çorbası mı var ablacığım bugün yemek?
Poster var mı da burada?
He?
Poster yok.
Aa yemek gelmiyor. Tüh. Yapalım.
Günün çorbasını ya. <laughs> Günün çorba.
Döküyorum. Tam suyunu ekliyorum. Hop, su okey. İkinci.
Çorba için beyazlatıcı toplar. Bu da değil. Beyazlatıcı.
Maşallah.
Benim niye kalbim çarpmaya başladı ya? Kalp krizi geçiriyorum galiba. Sana bana bir şeyler oluyor. Kalp krizi geçiriyorum.
Yok. Geçirmiyorsundur da ben geçiriyorum şu an.
Erken geçiyorsan iyiydi o.
Gece görüşü var. Haberin olsun.
Ufuk'tayım hocam.
Uy, ileride.
Bir dakika. Mayınayı patlatayım da. Kalkarken sıkıntı olmaz. Var mı bir şeyler?
Şu anlık gözükmüyor. Poster duvarın arkasında. Duvarın arkasında poster vardı. Aldın mı?
Yok. Buraya gelecek.
You got the shakes, baby?
Gördüm.
I can help that.
Aldım posta. Buraya sakın girme. Hiçbir şey yok burada.
Hey, take it easy.
Bir, iki, üç.
Ne oldu?
Sağlık kitini açtım da.
Ha. Merhaba.
Ne haber?
Bulabildik mi bir şey? Ha?
Yok.
O zaman burada.
Tekrar girip bakacağım.
O zaman burada.
Ya ilerleye baktın mı ki?
Yok o işte gece görüşü vardı burada. Mert.
Nerede ki? Neredesin ya sen?
Bendeymiş, bendeymiş, bendeymiş. Bak buradayım.
Ben buraya bakıyorum da.
Mert buraya gelmemiz lazım. İlkten kırılacak yer var.
Yettim. Siktir. Şaka bastım.
İyi. Kendine çekersin.
Anasının amındayım.
Sus. Sıçarım ağzını.
Yok yani senin oradan buraya gelmen.
Yok yok sana demedim. Geldim geldim ben çıktım.
Ha ben diğer taraftayım.
Na, işaretlesene mi?
Sen gitmediğin taraflarda. Buradayım oğlum. Nereye dikkat
Adam oradaydı oğlum.
Burası o kadar aydınlık ki.
Ya hayır ya. Üf.
Yakalandın mı?
Yarım kalp bir şey vurdu. Ya arkamda değilsin ama bak.
O kırılacak yerler var da kısa yollar ya.
Hı?
Onu kırmadan da gidebiliyorsun. Onu kırmadan da gidebiliyorsun.
Benim burada gidilmiyor işte.
Abi şey de denedim. Tek ki şey çok umursama. Aa bir dakika. Biri ulan ben göremedim. Kusura bakmayın. Ne çektiniz be? Merhaba be, e, Araç hoş geldin. Ünlem klip yaşayınca otuz saniyelik bir klip alıyor. Kusura bakma chat'e odaklanamadım bir anda.
Ya hayır çocuğum.
Kendi tarafta hiç sıkıntı yok. Ben bu misin?
Ya ne?
Sen tipin bayağı değişmiş ya.
<laughs> Lay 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 lay. O ne?
Mert gel kıralım şurayı.
Neredesin? Geliyorum. Hadi bakalım.
Sıçacağım.
Sen bunu da kaçırdın lan.
Neyi?
Beyazlatıcıyı.
Şimdi adam olduğu için olmaz.
Şöyle açsana.
Hı?
Git git o da. Evet dedi git. Hadi uğraşı uğraşı. <laughs> Tamam bakalım. İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. Devam et.
Ya gideceğim ya. Üf.
Yakaladım. He, ne yapıyorsun ya oralarda?
Al şunu. Haydi sıçacağım.
Atıyorum. Kaç.
Bana da attın ama.
Ona iki buçuk saniye. Küttü küttü küttü.
Hey. Mert dev şey ben üstüme çektim.
Bana oturacak bir şey lazım. Şu an hiçbir şeyim yok. Tertemiz anlaşılmış atayım.
Ya Mert tutma tutma tutma. Şerefsiz.
Yetişir miyim? Yetişemem. Abi imkanı bile yok. Yokum mu da? Vallahi yokum. Ya yalan borcum mu var?
Tozu aldım götürüyor.
Götürüyor musun?
Hı hı.
Tamam, güzel. Ben diğer taraflara bakıyorum.
Bir götürebilirsin.
Abi sen ciddi olamazsın. Bu taraftan böyle çıkış noktası mı varmış? Allah'ım yarabbim. Çıkışı buldum. Aa, beyazlatıcı da buldum. Ay yavrum benim be. Şunu al. Gitti mi? Benim geldiğim yerde kapı yoktu. Tak. Belge al. Bu da bu da belge var işaretlediğim yerde.
Okay.
Belge al. Adrenalin al. Kapıyı kır. Hayır, bana bir kopyan geldi.
Güzel.
Oldukça çirkin bir kopya bana. Oh ya açım.
Bir de beyazlatıcı beş tane ya bir de.
İnşallah sulu mulu olması lazım. Evet, bayağı fazla beyazlatıcı İstiyor. Ama biraz daha gerçekten bu ya çok hocam nerede kalma ya? Oo, terlik varken başlıyoruz. Anlamadım gitti. Şurada belge vardı.
Nerede?
Heh.
Hı?
Belge vardı. Gerçekten şunu al.
Nerede? Nerede içeride?
Bu arada bir yerlerde olması lazım. Bu da. Ben şu an görmüyorum aldığım için.
Okey, okey, gidiyor.
Burada can şeyleri de var. Aha bu da da var. Onu aldıktan sonra buraya gel.
Aldım.
Bu da da var. Can da içmeyi unutma ya.
Zaten zaten almışım.
Al.
Almışım zaten.
Ha. Senin için can açayım mı?
Hı?
Ona dikkat. Senin için can açayım mı demiştim de.
Oh.
Taş veya vereceğim bir şey var mı ya?
Hı?
Hah, tuğla.
Dev Bey beni bir salabilir misiniz ya? Beni bir salın ya.
Oha, tekme attı direkt biliyor musun? <laughs> Tekme ata ata ilerliyor.
Maalesef biliyorum.
Yani canım bayağı aç. Hani şey yapabilir misin? Sağda solda canlar var.
Şimdi göremiyorum ki, görsem.
Onlardan içebilir misin?
Hı, buldum.
Can mı?
Hı hı.
Oh iyi içtin ha. Tamam ben bu aralardan bir yerlerden tuğla alayım. Var mı o aralarda tuğla?
Aldım valla iki tane. İki tane aldım ben. Mert? Mert.
Efendim?
Sen bir cevap ver oğlum.
Bakınıyorum ya. Ne atladık ona bakınıyorum. Bayağı az önce geldik. Biraz daha ses düzelt ettiklerim. Harikayım.
Güzel.
İki tanesi budaymış. Ha, iki iki. Tamam. Oradaki ikiyi aldık. Buradaki ikiyi almamız lazım. Alalım.
Nerede iki?
Ha, o da şu tarafta iki tane var. Bu tarafta iki tane var.
Hmm.
Tamam sen ayı oluyorsun.
Ne oldu?
Benim kopyan iki tane eşyamı yedi fırlatmalık. İki tane.
<laughs>
Tuğla kırdım. Yetmedi. Şişe kırdım.
Ne demek? Tuğla kırdı mı?
O tarafta işim kalmadı. Bu tarafta işim var.
Tam tam tuğla kırdı mı dedin?
Evet.
Oho.
Ana burada, ha burada da varmış.
Evet ikiye iki ayrılıyor. Pilin ne alemde?
İyi. Ya şunu bir kullanayım ben. Ne olur ne olmaz.
Okan beni göreni ben görmedim bile.
Arkan geliyor.
Neyle? Gelen.
Hem kör hem
Ben bir şey yakaladım. Gerçek anlamda. Bir de bomba patlattım. Bu da gerçek anlamda. Ya o gün bir şeyi tekme mi attın?
yok. E, tuğla fırlat.
Bakarken mi yaptın o işi?
Hı.
Nasıl şerefsiz evladı için? Aşağıda belge var, haberin olsun. İşaretleyemedim. Şimdi bir var diye.
Olur. Yenur Omega üç.
Aşağıda.
Ya hayır. Ya abi yerde yatan şey olmuyor ki.
Aşağıda bir tane var. Üst tarafta bir tane var. Haberin olsun.
Gelecek değil mi? Ya. Posteri almamışım ben.
Alabildin mi? Önemli olan o.
Ben aldım.
İyi yaptın. Bağcı var.
Nice. Ya Mert var ya. Bir saniyeden önce şey yapsan.
Gelsene, yardım et bana.
Nerede?
Ee, kalkalım.
Tamam şu beyazlatıcıyı aldım.
Bağcı var mı?
Nerede?
Gel. Bu kapıyı kıralım da açılsın yolumuz.
Bir dakika geliyor.
Bir şey deneyeceğim.
Ha, oluyor ki. Gel.
Ana. Tamam.
Dört Mert, bir, bir tane kaldı.
O aşağıda. Gördüm onu.
Alıp getirebilecek mi?
Film bitiyor. İnanılmaz. Bitti bile.
Tamam.
Düğmeye basmaya hazırlan.
Getiriyor mu?
Yani bulmaya çalışıyorum.
Okey.
İlk önce şu kapıyı açayım da. Açamıyorum. Şuradan bir geçeceğim. Fırlatmak bir şey var mı ya? Al şunu.
Ben iki üç tane tool aldım.
Yani iyi buluyorum tuğla.
Özellikle buluyorum ya.
Şunu al. Şunu kullan.
Yani tam buldum buldum buldum.
Tam o tarafta. Ben bir yolu ayarlıyorum.
Aldım. Aldım.
Yo- yol ayarlı. Tuğlayı aldım. Şarj. Şunu çekiyorum kendime doğru.
İşte yolun üstüne heh, dev vardı.
Aldı mı sen?
Aldım aldım. Dedim ya aldım diye.
Duymadım bile.
Benim yanıma geliyor.
Arkandayım. Bir gelişe fırlatırım. Sıkıntı yapma. Bu harika yakaladım.
Valla ben şu an önümü bile zor görüyorum pilden dolayı.
Sıkıntı yok. Önün temiz. Tertemiz. Bu buradan değil.
Şuradan şu ileride.
Ee, bugünün yemeğinde ne var?
Beyaz çorba var Mert. Ayaklı ayaklı böyle. He. Al.
Olur.
Yes. Herkes mutlu.
Afiyet, afiyet olsun. Afiyet olsun. Şunu da kaçırdık.
Neyi? Ha?
Poster, poster vardı.
Ha.
O afiyetli olsun, afiyetli olsun.
Oy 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 oy.
Bu ne?
İşte.
Bu da bir yiyoruz.
Ana ay, ay, yaptım ya böyle. E şimdi ne yapacağız? Görev yok la.
Merto.
Gördüm.
Seni tanımak bir daha güzeldi. Hadi görüşürüz.
Hadi hadi.
Hadi gör. Kaçtım ben bebeğim.
Ben bunları tutuyorum.
Aa.
Aleykümselam, aleykümselam. Oğlum ne kusursuz bir öğrenciyim lan ben.
Aleykümselam.
Hakikaten ben çok kusursuz bir öğrenciyim. Şuna baksana.
Hı? E,
A ta ta ta.
C artı ne? Taşak mı geçiyor oğlum bende?
<laughs> Demir gibi galiba dört kişi olarak sayılıyor. Harika, muhteşem, güzel. Daha iyi bir yarının umudusun.
Allah o- oyun bozuk ki hocam.
Ya oyun güzel ya. Harika Murat ben.
Değil oğlum, C artı ne ya? Deli etti.